Selamünaleyküm. Temelin kalıplarını söktük. Temelle birlikte ikinci 40'ın da gro betonunu döktük. Bugün ikinci 40 metrenin temelinden perde betondan bahsedeceğiz. Normalde görmüş olduğunuz temel toprağın içinde yapılır. Toprağa gömülü olur. Üstüne perde beton yapılır. Sonrasında sağ betonu dökülür. Yerden yüksekliği 50 santim falan olur. Biz yüklemeciye kolay olsun diye dedik ki yukarıda olsun. Yüklemeci arkadaşlar kolaylıkla yüklesinler. Normal kümeslerde basamak yapıyorlar. Çıkıyorlar, öyle indiriyorlar. Biz de kolaylık olsun diye yukarıda yapalım dedik. Aynı zamanda hafriyat videosunda da gördüğünüz yukarıdan gelecek olan toprak vesaire şeylerden arazimizi korumak için gene yukarıda yapalım dedik ve bu fikirlerin yanında da malumunuz kümeste nem olayı çok sıkıntıdır. Beton çatlaklıklarından, derz kesimlerinden içeri temele dolgu yaptığımız yere su girecek. O aşağıda bir nem oluşturuyor. Bu sefer nem kümesin içindeki sıcaklıklarından, talaşın kendi sıcaklığından kaynaklı nem bu sefer yukarı çıkmaya çalışacak. Bu tamamıyla bizim nemle savaşmamıza vesile. Onun için biz nemden uzak olsun. Muhakkak gene nem oluyor ama biz her şeyden uzak olsun, düzgün olsun diye bu şekilde perde beton yaptık. Kayalık bölgelerde perde beton yapmaya gerek yok. Neden? Kayalık bölge olduğu için suyu direkt drenaj ediyor, suyu yolluyor. Ama toprak bez gibi direkt suyu sünger gibi suyu çekiyor ve bırakması zaman alıyor. Isıyı, sıcak havayı gördükçe nemi bırakıyor. Onun için biz bu şekilde yaptık. Bu şekilde yapmaktansa perde betonsuz yapıldığı zamanda da o kirişlerin içini az bir şey 10 santim aşağıda doldurulup üstüne bu şekilde direkt beton dökülerekten yukarıda da yapmış olunur perde beton dökmeden kayalık yerlerde. Burası bizim ikinci 40 metremiz. Binanın dilatasyon noktası. Bizim binanın uzunluğu toplam 120 metre. Kümesin içi panodasıyla beraber 124 metre. Biz binayı 3 parça şeklinde yaptık. Deprem anında 120 metre birden sallanıp yıkılmasın diye 40 metrede bir, diğer 40 metre bir, diğer 40 metre bir olarak 3 parça yaptık. Ve bu aradaki görmüş olduğunuz köpük binanın ikisinin birbirinden ayrılma noktasında işe yarıyor. Bunu bu şekilde yaptığımız zaman risk oranı biraz daha düşük oluyor.
Temelle birlikte perde beton ve gro betonu döktük. Temelle ilgili olan videolarımız bitti. Bir sonraki videomuzda temelin dolumu ile ilgili video paylaşacağız. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda daha farklı bilgilerle buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.